Bir kişi huzur bozunca,
Oradayım yemin sana.
sen sokakta tek kalınca.
Değerli meslektaşlarım, çok değerli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, basınımızın değerli temsilcileri ve saygıdeğer vatandaşlarımız. Bugün Türk Polis Teşkilatımızın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümünü coşku ve gurur içerisinde kutlamak için toplandık. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yıl dönümünün teşkilatımıza ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi sağlık ve huzurlu bir yaşam temenni ediyorum. Varlığımız halkımızın huzuru ve güvenliği için. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Vatan için söz bu şanlı bayrağa, sen çağır polis yanında.
Polis haftamız, bayramı, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim hepinizin, hepimizin.
Bir kişi huzur bozunca,
Oradayım yemin sana.
sen sokakta tek kalınca.
Sımsıcak evim sana. Bu vatan bizim aşkı cenneti, can fedadır ölmek bile az. Son laf olsa da Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır. Korkma.